Bir spor kulübü taraftarlarına özel videolar çekerek bunları internet üzerinden farklı üyelik paketleriyle satmıştır. Aşağıdaki bu paketlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Bir ay boyunca bu paketlerin satışını yapan spor kulübü aşağıdaki istatistikleri paylaşmıştır. Buna göre üyelik paketi satın alan taraftardan kaç tanesi özel taraftar yemeğine gelebilir diye sormakta. Gümüş paket alanların sayısına X, altın paket sayısı alanların sayısına Y, platin paket alanların sayısına Z diyelim. Dolayısıyla özel taraftar yemeği alanlarında kazananların sayısı da Z olacaktır. Diğer bir de işte bize Z'yi soruyor. Satılan toplam paket sayısına bakacak olursak X tane gümüş paket, Y tane altın paket, Z tane platin paket olduğuna göre bunların toplamı 68'e eşit olmalı. Kilidi açılan video sayısı dediğine göre gümüş pakette 3 tane video olduğuna göre X tane de toplam 3x video. Altın pakette 4 video. Dolayısıyla Y tane de 4Y. Platin pakette 5 tane Z paket alındığına göre toplamda 5 tane Z video. O da 235'e eşit olarak verilmiş. Çekiliş hakkına baktığımız zaman çekiliş hakkı altın paketle platin pakette var. Altın pakette bir çekiliş hakkı varsa Y tane satılmış toplamda. Platin pakette 3 çekiliş hakkı olduğuna göre Z paket satıldığında toplamda 3Z olacaktır ki bunların toplamı da 36'ya eşit. Dolayısıyla bu 3 bilinmeyen 3 denklem sistemi çözümüne bakacak olursak yok etme metodunu uygulamak istersek birinciyi eksi 3 ile çarpalım. Üçüncüyü de eksi ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Bu durumda eksi 3x, eksi 3y, eksi 3z, eksi 3 ile 68'i çarptığımız zaman eksi 204, buradan 3x artı 4y artı 5z 235 eşit. Buradan da eksi y eksi 3z eksi 36 eşit. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman burada eksi artı 3x'ler eksi y, eksi 3y, eksi 4y artı 4y ile topladığımızda sıfırlayacak. Eksi 3, eksi 3, eksi 6 artı 5'ten eksi z gelecek. Eksi 204, 235 topladığımız zaman artı 31 olacak. Eksi 36 dediğimiz zaman eksi 5 gelecek. Dolayısıyla iki tarafı eksiyle çarptığımız zaman z değeri buradan 5'e eşit bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir.
Emre ve Arda Cahit'ten verilen bu sayılardan birini seçmesini istiyor. Cahit seçtiği sayının yüzler basamağını Emre'ye, birler basamağını ise Arda'ya söylüyor. Sonrasında Emre ve Arda arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Arda Cahit'in seçtiği sayıyı bulamadım. Emre sen bulamadığını söyleyene kadar ben de bulamamıştım. Ancak sen bulamadığını söylediğinde sayıyı buldum. Buna göre Cahit'in seçtiği sayıların onlar basamağındaki rakam kaçtır diye sormakta. Verilen sayılara bakacak olursak 142, 174, 312, 336, 584 ve 999. Cahit'in seçtiği sayının yüzler basamağını Emre'ye, yüzler basamağı Emre'ye, birler basamağı ise Arda'ya. Arda da diyor ki Cahit'in seçtiği sayıyı bulamadım. Arda'nın birler basamağına baktığımız zaman birler basamağı 2 ya da 4 ise sayıyı bulamamış olması gerekiyor. Eğer 6 ya da 9 olsaydı bunlar farklı olduğu için diğerlerinden bulmuş olacaktı. Dolayısıyla Cahit'in seçtiği sayı 336 ya da 999 olamaz. Emre de yüzler basamağına baktığı zaman burada seçtiği sayı ya da Emre'ye gelen sayı 584 ya da 999 olamaz. Çünkü burada 1, 1, 3, 3 var. Dolayısıyla 584 de olamaz. Bu durumda sen bulamadığını söyleyene kadar o 1, 1, 3, 3 arasında demek ki kalmıştı. Bunlardan biri gelmiş olması gerekiyor ama sen bulamadığını söylediğin an burada 336 elediğinde geriye elinde 312 sayısı olmalı ki istenen şart sağlansın. Çünkü sayıyı bulması için bunların sağlanması gerekiyor. Dolayısıyla Cahit'in seçtiği sayının onlar basamağı bir rakamıdır. Bu durumda doğru cevabı A seçeneğidir. Yukarıda 10 kapısı bulunan bir evin krokisi verilmiştir. Giriş kapısından giren bir kişi kalan tüm kapılardan birer kez geçerse en son hangi odada bulunur diye sormakta. Giriş kapısından girdikten sonra oturma odası hariç diğerlerinin hepsinin ikişer kapısı olduğuna dikkat edelim. Dolayısıyla bunlardan birinde en son bulunması için buna giriş yaptığında daha önce diğer kapıdan çıkış yapmış olması gerekiyor ki bu bütün kapılardan geçmiş olma şartı sağlansın. Dolayısıyla iki kapılı odalar en son gireceği oda olamaz. Bu durumda üç kapılı olan oturma odası en son gireceği yerdir. Örneğin buradan banyoya giriş yapıp mutfağa girip oturma odasından çıkıp yatak odasından girip çıkıp dikkat edecek olursak bir kez giriş yapıp bir kez çıkıyor ama en son kapıdan geçtiği zaman yine oturma odasına gelme durumu var. Bunu da sadece oturma odası sağlıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir öğretmen tahtaya birden 18'e kadar olan sayıları aşağıdaki şekilde yazıyor. Daha sonra öğrenciler tahtadan bir sayı seçiyor ve seçilen her bir sayı tahtadan siliniyor. Tahtadan silinen her bir sayının yerine bir sonraki sayı getiriliyor. Örneğin 12 sayısı seçildiğinde tahtanın görüntüsü bu şekilde oluyor. Öğrenciler tahta şekil 1'deki gibiyken tahtadan çift olmayan bir asal sayı seçtiklerine göre aşağıdaki sayılardan hangisi kesinlikle seçeneklerdeki diğer sayılardan farklı bir sütunda bulunur diye sorulmakta. Seçeneklere baktığımız zaman bunlar 2, 8, 12, 15 ve 18 sayılarımız. Seçilen sayı çift olmayan bir asal sayı. Dolayısıyla asal sayılara bakacak olursak 3, 7, 11, 13 ve 17 asal sayılarımız var. Çift olmayan. 3'ün silindiğini kabul edecek olursak bu sefer görüntümüz 1, 2, 3 silinmiş olacak. Yerine 4 gelecek. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 şeklinde olacak. Dolayısıyla seçeneklerimiz 2, 8, 12, 15 ve 18'di. Buraya baktığımız zaman 8 ile 12'nin, 2 ile 15'in aynı sütunda olduğu görülmekte. Dolayısıyla bizden farklı bir sütunda olma şartı soruluyordu. Burada sağlayan sayımız 18, diğerlerinden farklı bir sütunda bulunmakta. Eğer 7'yi silersek 7'den önce bunlardan herhangi biri olmadığı için yine birer basamak kaydığı zaman 3'te sildiğimizde aynı tablo oluşacak. Eğer 11'i silecek olursak bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11'i sildik. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 olmakta. Seçeneklerdeki sayılarımız 2, 8, 12, 15 ve 18 olmakta. Burada dikkat edecek olursak 2 ile 15 aynı, 8, 12 ve 18. Daha önce de 18 sağlamıştı. Burada da 18 sağladı. Burada genelleme yapacak olursak buradaki asal sayılar sırasıyla her seferinde biri silindiği zaman 18 birinci sütuna gelecek ama birinci sütuna gelebilecek başka bir sayı durumu yok dikkat edecek olursak. Çünkü 15 bir basamak sola gitse ikinci sütuna geliyor. 8 ile 12 birer basamak her seferinde sola gitseler dahi. Burada 18'in durumunu bozabilecek tek 2 sayısı var ama burada da 1'in silinmesi gerekiyor. 1 silinmediği için 2 de hiçbir zaman birinci sütuna gelmez. Dolayısıyla seçilen çift olmayan asal sayı hangisi olursa olsun her durumda 18 birinci sütuna gelecek ve bu sütunda başka bir sayının gelme durumu yok. Dolayısıyla doğru cevabımız 18 ile E seçeneğidir. Bekir'in okuduğu bir derginin tam ortasında bulunan iki yapraktaki ardışık 4 sayfanın sayfa numaraları toplamı 130'dur. Buna göre bu derginin son sayfasının sayfa numarasının rakamları çarpımı kaçtır diye sorulmakta. Ardışık 4 tam sayı olduğuna göre en küçüğüne A diyelim, ardışığı A artı 1, A artı 2, A artı 3 şeklinde olacaktır ki bunların toplamına baktığımız zaman 4A artı 6 130 eşit olmakta. Burada 4A'yı yalnız bıraktığımız zaman 130 eksi 6'dan 124. Her iki tarafı 4'e oranladığımız zaman buradan en küçük sayfa numarası 31 eşit olmakta. Dolayısıyla ortadaki sol sayfa 32, sağdaki sayfa 33, bunun arkasındaki de 34 olmakta. Bu durumda ortaya baktığımız zaman burada başlangıçtan itibaren 32 sayfa varsa 32 sayfa da burada olmalı. Dolayısıyla 2 tane 32'den toplamda 64, son sayfa numarası 64'e eşit olmalı. Bizden son sayfa numarasının rakamları çarpımı soruluyordu. Dolayısıyla 6 ile 4'ün çarpımından istenen sonuç 24'e eşit bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneğidir. 1'den 6'ya kadar olan rakamlarla bir altıgen kenarları numaralandırılıyor. Daha sonra numarası komşu kenarların numaraları toplamından küçük olmayan kenarlar kırmızıya boyanıyor. Örneğin buraya baktığımız zaman 5 kenarı kendisine komşu olan iki kenarın toplamından 1 ile 2'nin toplamı 3 olan bundan küçük değil. Burada küçük olmayandan kasıt büyük ya da eşit anlamında. Büyük olacak ya da eşit olacak. Burada 1 ile 2'nin toplamı 3, 5 3'ten büyük, 5'e 5 de olsa sağlayacaktı. Dolayısıyla buna göre aşağıdaki altıgenlerin hangisi elde edilemez diye sorulmakta. A seçeneğine baktığımız zaman bu şartı sağlayan herhangi bir sayı bulunmamakta. Dolayısıyla eğer burada sayılarımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani bu şekilde dizecek olursak 6, 5 ile 2'nin toplamından büyük değil. 5, 6 ile 4'ün toplamından büyük ya da eşit değil. 4, 5 ile 3'ün toplamından 1 de zaten 2 ile 3'ün toplamından büyük olamaz. Dolayısıyla bu elde edilemez.
İfadesi doğru değildir. Bu şekilde istenen şartı sağlamış olduk. Elde edilebilir olması seçeneği elememiz için yeterli olacaktır. B seçeneğine baktığımız zaman burada da iki kırmızı çizgi elde edebilmek için büyük sayıları tercih edelim ki diğerlerinin toplamından büyük ya da eşit olma şartını sağlayabilelim. Dolayısıyla burada da 1, 2, 3, 4 şeklinde olacak olursa 6 1 ile 4'ün toplamından, 5 de 2 ile 3'ün toplamından küçük olmuyor. Diğer bir işte büyük ya da eşit olacak. Bunun dışında 3 ile 1, 4 ile 2 istenen şartları sağlamaz. Bunu da eleyebiliriz çünkü elde ettik. C seçeneğine bakacak olursak bunu sağlayan bir örnek göstermemiz elememiz için yeterli olacak. Dolayısıyla yine kırmızılarda iki tane kırmızı var. Bunlara büyük olan rakamları 6 ile 5'i atayalım. Her ikisinde de ortak olan 1'i yazacak olursak burada küçük sayıları yazdığımız zaman toplamları bu rakamlardan daha büyük olamayacak. Dolayısıyla geriye kalan 4 rakamı da buraya yazabiliriz. Böylece bunu da elde ettik. Bu seçeneği de eleyebiliriz. E seçeneğine baktığımız zaman 3 tane kırmızı olması isteniyor. Dolayısıyla buraya öncelikle büyük olan rakamları 6, 5 ve 4'ü, 3, 2, 1'i de 4 küçük olduğu için 3'ü 6 ile 5'in arasına koyalım. Dolayısıyla 2, 1'i buraya yazabiliriz. Bunlar da istenen şartları sağlamış oldu. Bu durumda E seçeneğini de eleyebiliriz. D seçeneğine baktığımız zaman burada iki tane kırmızı olduğuna göre bunlardan bir tanesi 6 ya da 5 olmalı. Dolayısıyla buna 6 dersek diğerinde sağlanabilmesi için ikinci en büyük olan rakam olan 5'i kullanalım. Bu durumda buraya yazacağımız sayı 6'yı sağlayacaktır. Ama buraya 1'i yazdık. 2'yi yazsak bu sefer 6 sağlamayacak. Burada 1'i yazdığımızda 2'yi buraya yazsak bu sefer 5'i sağlamayacak. Dolayısıyla bu ikisinin bitişik olma durumu istenilen şartı sağlamamıza engel oluyor. Böyle bir şekilde elde edemeyiz. Böyle bir altıgen elde edemeyiz bu şartlar altında. Dolayısıyla bizden hangisi elde edilemez diye soruluyordu. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneğidir. 5 arkadaş 1'den 10'a kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış 10 farklı kartın bulunduğu bir kutudan her biri kutuya geri atmadan ikişer kart çektikten sonra kendi kartlarının üzerindeki sayıların toplamını birbirlerine söylüyorlar. İlk 4 kişinin söyledikleri sayılar sırasıyla 3, 8, 12 ve 16'dır. Son kişinin çektiği ilk karttaki sayı asal sayı olduğuna göre ikinci karttaki sayı kaçtır diye sorulmakta. Bu da 1'den 10'a kadar dediğine göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sayılarını kullanacağız. Dolayısıyla ilk 4 kişinin söylediği sayılara bakacak olursak toplamın 3 olabilmesi için bunu sağlayan sadece 2 kart var. O da 1 ve 2. Dolayısıyla bunları kullanmış olduk.
Toplamın 8 olması için 7'ye 1 kullanamayız. 1 az önce kullandık. 6'ya 2'yi kullanamayız. Dolayısıyla geriye 5 ve 3 kalmakta. Bu durumda 5 ve 3'ü de eleyebiliriz istenen sayılar arasından. 16'ya baktığımız zaman toplamın 16 olabilmesi için 9'a 7'yi kullanabiliriz. 8, 8 olmaz. Dolayısıyla 10 ile 6 toplamı da istenilen şartı sağlayabilir. 12'ye bakacak olursak 12'de de 9'a 3 olabilir. 8'e 4 olabilir. Bunun dışında 6'ya 6, 10'a 2 olabilir ama 2'yi başlangıçta kullanmıştık. Dolayısıyla bunu kullanamayız. Buraya baktığımız zaman 9, 16 ve 12'de var ama 4 sadece 12'de kullanıyor. Yani 8 artı 4 olmalı bu. Dolayısıyla 8 artı 4'ü burada kullandığımız zaman 9 artı 3'ü buradan eleyebiliriz. Bu durumda 16'nın toplamı 9 artı 7 ya da 10 artı 6 olmalı. Ama son kişinin çektiği ilk karttaki sayı asal sayı olduğuna göre diyor. Dolayısıyla 6, 7, 9, 10 arasında tek asal sayımız 7. Dolayısıyla burada 9'a 7'yi 16'ya veremeyiz. Bu durumda 10 ve 6'nın toplamı da 4. kişiye gidecek. Bu durumda son kişi 7 ve 9 kartlarını seçmiştir. İkinci karttaki sayı 9 ile doğru cevabımız E seçeneğidir.